Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi ikide nasıl defans yapabiliriz? Aslında ahkam kesmeyeceğim. Hala ben de çok iyi defans yaptığımı söyleyemem ama en azından daha kötü defans yapan ve birazcık problem yaşayanlar için belki küçük birkaç püf noktası bulurlar diye böyle bir video yapmaya karar verdim. Biliyorsunuz normalde hani defans olarak iyi bir oyuncuyumdur hücumuma göre. Ama bu yıl gerçekten defans yapmak çok zor. En azından yapılan bir iki hata var çünkü defans sistemi güncellendi. Artık farklı yaptığımız şeyleri yapmamamız gerekiyor. Belki de alışkan olmadığımız şeyleri yapmamız gerekiyor bu yıl. Bunları bahsedeceğim. İsterseniz çok uzun bir video olmayacak. Zaten oyun çıkalı daha bir hafta oldu. Ben bunu bir ay geçtiğinde, iki ay geçtiğinde daha da güncelleyerek devam edeceğim. Şimdi yaptığımız en büyük hatalardan biri şu. Oyunda defans sistemi şöyle değişti. Eskiden kareye basılı tuttuğunuzda şu anda sönük imleç olarak gördüğümüz bir oyuncu var burada. Bu oyuncu rakibe doğru, yani topu algılayıp topa doğru pres yapıyordu. Topu almaya çalışıyordu. Ama defansı boşaltma durumunda ne yapıyorduk? Biz kareden elimizi basılı tuttuğumuz kare tuşundan elimizi çektiğimizde oyuncu otomatikman topu olan odağını direkt kapatıyordu ve bulunduğu mevkiye doğru hareket ediyordu. Yani bu açıdan sıkıntı olmuyordu. Ama bu, bu seferki şöyle bir sıkıntı durum var. Biz kareye basılı tuttuğumuzda bir müddet oyuncu topu algılıyor ve daha sonra o oyuncuyu tekrardan yönlendiremiyoruz. Şöyle yönlendiremiyoruz. Ee, eğer ki imleç değişikliği yapmazsak, eğer ki imleç değişikliği yaparsak o koşan oyuncuya imleç geçiyor. Ama oyun içerisinde defanstaki yerini kaybetmiş oluyor. Çünkü imleç değişikliğinde muhakkak ki sıkıntı yaşanıyor oyunda. Şimdi bir iki örnek vereceğim ki söylediklerimle de uyumlu olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi orta sahada Matic'le oynuyorum. Manchester'ı seçmişim. Burada da sanıyorum ki Fred. Şimdi oyunda en önemli şeylerden biri defans yapılmadığı için defans hattı ve onun önündeki şu orta saha bölgesindeki defansif orta saha bölgesini çok fazla açmamak. Yani orta saha ve defans bütünlüğünü korumak gerekiyor. Şimdi yaptığım yanlış presleri göstereceğim size. Daha sonra doğrusu nasıl onu göstereceğim. Şimdi burada Fred'i görüyorsunuz. Bakın ben ne yapıyorum? Fred'e kareye basılı tuttuğumda artık Fred bu bölgeyi kapat, e, açıyor. Matic'i geri çekiyorum ki en azından o açıyı kapayım diye ama bir kere Matic'i çekmek, bir tane dos oyuncusunu geri çekmekle defans yapamıyorsunuz. Çünkü defans yapmak çok zor. O yüzden orta saha bölgesinde kareyi kullanmamamız gerekiyor. Ne zaman kullanacağız? Rakip ceza sahasına çok fazla yaklaştığında, ceza sahası yayına doğru girdiğinde bir kere takımı orada kümelememiz gerekiyor. Orada kümeledikten sonra pres yapmamız gerekiyor ki e, topu alabilirim. Çünkü top tehlike bölgesinde değilken eğer ileride kareye basılı tutarsak hem oyuncunun staminası fazla düşüyor. Biliyorsunuz stamina problemi var oyunda. Hem de açık vermiş oluyorsunuz. Bakın şu anda Fred topu odaklı bir şekilde gidiyor.
Ve bulunduğu bölgeyi gördüğünüz gibi kaybetti. Matic'te offside'ı bozuyorum. Burada tabii ki de bir hatam var. Burada en önemli hata şu: defans çizgisinin daha da gerisinde oyuncuyu tutmamak gerekiyor. Ama o kadar ara pasları geçiyor ki ister istemez siz offside'ı bozacak şekilde bile olsanız pas arası yapmak için bunu yapmak durumunda kalıyorsunuz. Çünkü şu bölgede durduğunuzda atılan ters toplarda maalesef oyuncular kamyon gibi dönmüyor ve sıkıntı yaşıyorsunuz. Burada attı pasını ara topunda ve bir şut pozisyonu doğuyor. Şimdi başka bir yanlış bir örnek daha vereceğim. Şimdi şunun da küçük bir örneğini vereyim. E hiç mi pres kullanmayacağız? Kanka ön tarafta topu tutmaya çalışabilirsin. Topu kapmaya çalışabilirsin. Sönük imleçteki adamı kontrol ediyor olman lazım. Bir kere yani sönük imleç dediğim şu üçgen biçiminde sönük bir ibare olan oyuncuyu göz ucuyla muhakkak kontrol etmek zorundasın. Çünkü sen kareye basılı tuttuğun an direkt otomatikman o gelecek. Yani şu anda ben kareye basılı tutarsam bu oyuncu ileri çıkacak ve topa odaklanacak. Bu bölgede yani havuz dediğimiz bu sistemi yine boş bırakacaktır. Ama ne yapıyoruz bakın. Şu anda imleç direkt bu adama geldiğinde gördüm bu adama geldiğini, yani Cristiano Ronaldo'yu, bu adamla istersen pres yapabilirsin. Çünkü bu senin defansif anlayışında sana sıkıntı doğurmaz. Bunun burada pres yapması ya da bu bölgelerde pres yapması senin oyun bütünlüğünü bozmayacaktır. Yani bu bölgelerdeki adamlarla staminasına da güveniyorsan defans yapabilirsin. Bu problem teşkil etmez. Bizim amacımız orta saha bütünlüğünü defansta kurgulayabilmek. Şöyle de bir sistem var. Şimdi ne olursa olsun ya rakip defansta evet oyunu iyi kuruyor. Orta sahaya geliyor ama orta sahada bu bölgelerde geriye düştünüz ve artık biraz da topu kapmanız gerekiyor. Ve pres yapmak zorundasınız çünkü top dolaştırıyor. Defansta dolaştırma o kadar şerefsizlik yapmıyordur ama orta sahada dolaştırıyordur topu diyelim. Hani oyun açıklarını kullanmadan orta sahada topu pas yapıyor ve almanız gerekiyor. Bu sefer de kullandığım ikinci bir taktik var. Onu söyleyeyim size. Şimdi normalde defans oyuncularına imleç geldiğinde presi kullanmamanız gerekiyor. Çünkü bugün şu anda bu örnekte şunu göreceksiniz. Alex Telles'e pres yapacağım ve Alex Telles ileri çıktığında bulunduğu yeri boşaltacak. Peki ben bu durumda ne yapacağım? Benim birazcık kullandığım bir şeydir bu. Defans oyuncularını pres yapmak için kullandığınızda onun kademesine girmek, boşluğu doldurmak. Buna kademe sistemi deniyor. Normal futbolda da bu şekilde kademesine girmek deniyor. Bakın şimdi Alex Telles'i kullanacağız.
Şu andan itibaren Alex Telles'e artık ben gideceğini biliyorum çünkü kareye basılı tuttum. Hemen Rashford'la onun bulunduğu alanı kapatarak adamın burada kolay bir hamle yapmasını engellemeye çalışıyorum. Eğer ki ben buraya baskı yapmasam önünde çok büyük bir boşluk olacak. İçeride çok güzel adamları var. Aynı zamanda önündeki boşluğu kullanarak dudak uçuklatan orta açarak bel hizasında çok kaliteli orta açabilecek. Rashford'la geliyorum, önünü kapatıyorum. Şimdi defansta bir başka kullandığım sistemden bahsedeceğim sizlere. Bu arada bu sistemlerin hepsi yaptığınızda faydası olacak sistemlerdir. Bu arada hani ciddi anlamda şu an Division ikideyim sanıyorum. Yani ikinci klasmana kadar yükseldim. Hani sonuçta hani oyunu bir belirli bir seviye oynuyorum. O kadar da kötü bir oyuncu değilim. O yüzden faydası olacaktır söylediklerimin. Şimdi ikinci olay da şu. Oyunda şöyle bir artı var. Ee, yönlendirdiğiniz adam ya da sönük imleçteki adam. Yani sizin kontrolünüzdeki adamlardan bahsediyorum. Şöyle bir artısı var oyunun. Eğer ki rakip yakın bir temasa geldiğinde sen herhangi bir tuşa basmasan bile defansif oyuncunun özellikle de defansif özelliklerine bağlı, agresifliğine, top kapmasına bağlı e, topu kendiliğinden hamle yaparak alabiliyor. Aslında sen hamle yapmaktansa önünü tutup parselleyip rakibin ani bir hatasında oyuncunuzun, yani makinenin direkt topu almasını sağlamanız çok büyük bir artı. Onun için de şunu yapabilirsiniz. X tuşuyla pres yapmak yerine X ile yönle yönlendirdiğiniz adamı kontrollü bir şekilde tutmak, X'e basmadan önünde durmak ya da arada X'i kullanabilirsiniz. Kare ile olan adamı da, yani sönük imleçteki adamı da şöyle yapabilirsiniz. Bakın şu pozisyonda göstereceğim size. Şu an bak Sancho ile önündeyim. Geçti beni. Şu anda yaklaştığı an kareye basılı tutuyorum. Çünkü e, ne, nasıl yapıyorum onu da söyleyeceğim. Çünkü gerçekten kolay değil ama bakın şimdi geçtim. Şu anda imlecin bunda olduğunu biliyorum. Çünkü üzerinde takip ediyorum. Bu takip etmek kolay değil. Eğer imleç bunda olsa kareye basılı tutmazdım. Çünkü asıl uzakta olan bu ve bu pres yaparsa ekstra bir verkaçla şu bölgeyi maalesef ki boşaltmış olacaktı Wan-Bissaka. Ama direkt yakın olduğunu görüyorum ve kareye basılı tutarak o adamı aktif hale getiriyorum arkadaşlar. Ve presle topu kapabiliyoruz. Şimdi gelelim şuna. Oyunda defans yapmak ne kadar bilseniz de ya da bildiğinizi düşünseniz de oyun size golü yedirdikten sonra bir şekilde yiyorsunuz. Bunun çözümü yok. Şu anda yiyeceğimiz golden bahsedeceğiz. Yani hiç gol yemediğimiz pozisyonları almayalım. Yine doğru şeyleri yapmamıza rağmen gol yediğimiz bir pozisyonu göstereceğim. Şimdi bakın farkındaysanız sönük imleçteki adama da pres yapmıyorum. Rashford'u da kanat oynamasına rağmen orta bölgeye çekip orada kümelenmeye çalışıyorum. Şimdi izleyin pozisyonu.
Farkındaysanız bakın imleç bu sefer T S'e geçti ama dediğim olay rakip artık yavaş yavaş elini kolunu sallaya sallaya gelmeye başladı. Peki ben burada ne yapıyorum? Artık dayanamayıp Alex Telles'i adamın presine doğru vereceğim. Ama onun boşalttığı alanda tetikteyim. Bunu nereden yapıyorum? Şu adamı falan yönlendirirken yapmıyorum açığı kapatamam diye. Sönük imleçteki adamın yakınındaki bir oyuncuyu yönlendirdiğimde yapıyorum ki bakın şimdi hemen onun kademesini girdim. Çünkü o verkaçı engellemem gerekiyor. Bakın engelleyeceğim ama burada maalesef şut çekiyor ve Vlahovic sanıyorum o. Onun önünde kalıyor ve golü burada yiyoruz. Mesela doğru pozisyonu yaptık. Göbeği koruduk. Verkaç yapabileceği kanat organizasyonunu engellemek için Rashford'la tetikteyiz orada. Ama bir şut ve arkasından gelen gol. Bir pozisyon daha göstereyim. Bugünkü videomuzu bitirelim. Şimdi orta sahadaki o bütünlüğü koruduk ve burada bir şekilde, bu arada hep de Rashford'a denk gelmiş. Tabii ki de burada sağlam, daha böyle fizikli Matic gibi oyuncuları kullanmak daha mantıklı. Matic burada tam olarak nerede bilmiyorum ama maalesef ki mesela çok saçma oyuncunun gördüğünüz gibi belki de şuradadır. Bazen çok saçma konumlandıkları için hücuma çıkarken de çok dağınık çıktıkları için defansa dönmede zorluk yaşayabiliyorlar. Rashford biraz daha hızlı döndüğü için Rashford'u o bölgeye çekiyorum. Çünkü orada defansı güçlü olmasa da orada kuru, kuru kalabalık bile yapsa iyi oluyor. Şimdi bunu çok fazla kullanabilirsiniz. Şu an sönük imleç gördüğünüz gibi Bruno Fernandes'e geçti. Yakın temaslarda özellikle rakibin oyuncusu ofansif anlamda iyi ama e, defansif özellikleri çok iyi değil ve topu kaptırabilme özellikleri varsa kesinlikle bu tarz yakın durumlarda burada konumlanmamızı almışız. Bu adamın artık bir hükmü yok. Bunu pres yapmak için gönderebilirsiniz. Aynı şekilde örnek veriyorum ki şu adamı pres yapmak için gönderebilirsiniz. Çünkü seti çekip önüne de kendi yönlendirdiğim adamı koymuşum. Bakın ne yapıyorum? Bruno ile hemen kareye basılı tuttum ve topu aldım. Çünkü defansım yerleşmiş durumdaydı. Bu şekilde daha teknik ve geliştirdiğim şeyler olduğunda anlatacağım. Şimdilik bununla idare etmeye bakalım. Ee, açık söyleyeyim, oyunda ciddi anlamda defansif problemler var. Tabii ki de düzelecektir ama defansı çözmemiz gerekiyor. Şu an kadrolar, evet çok güçlü kadrolar var ama bundan bir ay sonra çok devasa kadrolar olacak. Biz hücum anlamında Mbappe'leri, Ronaldo'ları, hormonlu Ronaldo'ları tutmak zorunda kalacağız. Ee, o yüzden çok daha iyi defans yapmamız lazım ve oturtmamız gerekiyor. Küçük de bir bilgilendirme yapayım. Hızlı kontratak ve top çevirme gibi oyunlar kullanıyorsanız defans hattınız maalesef ki e, orta saha çizgisine yakın oluyor ve arka toplarda, defansın arkasına atılan toplarda şu anda bir hata var, sıkıntı var. Attığınız adam bir duruyor.
E, hücum oyuncunuz atıyorsunuz bir duruyor. O hatayı da düzelttiklerinde ara pasları ve uzun toplar çok daha fazla geçecektir. O yüzden şahsi fikrim şudur. Top çevirme oyunu ve hızlı kontratak oynuyorsanız çok daha iyi defans yapmak zorunda kalacaksınız. O yüzden uzun top kontrayı tercih edebilirsiniz. Ben son dönemlerde onu tercih ettim. Artılarını da eksilerini de tekrardan e, analiz yaparak sizlere paylaşacağım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Umarım like atarak destek olursunuz. İyi ki varsınız. yüz bin aboneyi geçtik sayenizde. İnşallah nice nice yüz bin lira olur. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a